Ben böyle eski uygarlıkları falan araştırmayı seviyorum. Bir şey tasarlarken içi dolu olması lazım. Bir de bir dönem yazarlığa da biraz emek harcadım. O zaman da şöyle bir şey gelmişti aklıma. Şimdi bu kitap yüz objede dünya tarihini anlatıyor. yüz tane obje var burada. Bir tane müzede. İşte bak şöyle göstereyim. O objeler üzerinden bir tarih anlatıyor. Ben de düşündüm bu objeleri ben de bir tanımlayayım. Ben de bunlar gibi objeler uydurayım ve onlar üzerinden bir kitap, hikaye yazayım diye. O yüzden almıştım bunu. Bundan peyderpey zaman zaman faydalandım. Çok ilginç şeyler var. Yani bir baksana şu çizimin güzelliğine. Şuradan başlamış, onun derinliğini anlatmış. Ne var ne yok, ne yaşanmış diye. Kütüphanede olması gereken eserlerden biri. Bunu da böyle vereceğim. Yine tasarımını genişletmek isteyenler için. Ha, tarih ilgisi olanlar için olabilir ama ben daha ziyade tasarımcılar için çok faydalı olacağını düşünüyorum. İnsanlar derinlik olur. Yaptığınız işlerde derinlik olmasını sağlar. Bunu bin liraya sekiz yüz liraya falan bulabiliyorsunuz. Ben bunu beş yüz liraya bırakıyorum. Şu kadar kalın bir kitap beş yüz liraya. Alın güzel güzel tadını çıkara çıkara okuyun, kütüphanenize ekleyin diyorum. Manga yaptığım zamanlar manga için silah tasarımlarına ihtiyacım oldu. Bir de bir tane firmanın, işte şimdi onların kutu oyunu çıkıyor bu arada. Onların silah tasarımlarında iyi silahlar, doğru inandırıcı silahlar yapmak için böyle bir kitap almıştım. Yıllar önce, belki yine yedi sekiz yılı var. Burada yani en eski silahlardan en yeni silahlara kadar ateşli silahlar üzerinden daha ziyade e, her şey çekilmiş. Şimdi bu ne işe yarıyor biliyor musun? Buradan parça bilgisini alıp beynine yüklüyorsun. Beynine yükledikten sonra o bilgilerle sen yepyeni bir uzay silahı tasarlayabiliyorsun. Zira ben de öyle yaptım. Yani konum şeydi orada. Daha yeni nesil silahlardı. Bundan detaylar, kesitler almak için ben bu e, kitabı aldım. Görsel referanstır. Faydalanmak isteyenler için vereceğim. Yine bu tükenmiş bir kitap. Dışından getirtebiliyorsunuz. O da gelirse, ne zaman gelirse, varsa. Ben bunu bin liraya bırakıyorum. E, alın güle güle kullanın. Evet. Şimdi geldik herkesin, çoğu kişinin beni darladığı, <laughs> sorduğu tasoların nerede? Şimdi tasolarım var. Şimdi normalde tasolar, tasolar bunların içinde. Ama ben bunları peyderpey açacağım. Hepsini birden değil. İlk konuşacağımız set Digimon tasoları. Burada fotoğrafını yüklerim ben buraya. Kaç tane var? Lilimon, Kokatarimon, Kabuterimon, Fatih Terimon, Tyrannomon, Mamotomon, Patamon, Ikkakumon. Bu benim favorim. Angemon, bir daha Patamon, Garurumon, Monokromon, Tentomon, Kuwagamon, Mojemon, Otamamon, Pagumon, Numemon. Oo, en iyisi bu bence. Veregarurumon. Şöyle baba yiğit. Tokomon, Gotsumon, Sukamon, Tsunamon, Dokugumon, Gazimon, Togemon, Bukamon, Agumon, bir tane velet, Meramon, Tamemon, Leomon, Zudomon. Ey gidi günler ya. Komşu çocuklarıyla bunlarla ne oynardık abi ya.
Allah'ım ne güzeldi bizim o dönemler ya. Pokemon, Digimon, komşu çocuklarıyla böyle dünyamızda bunlardı yani. Ne eğlenirdik. Çok da havalıydı. O zaman böyle T R T çocuk ne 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 yoktu yani. Böyle saçma saçma. Evet çocuklar bugün sevgiyi öğrendik. Ya erkek adamsın abi. Power Rangers izleyeceksin, Digimon izleyeceksin. Savaş şuurunu, güç şuurunu göreceksin yani. Erkek çocuğu için özellikle söylüyorum. Yani tamam kız çocuklarımız için yumuşak böyle güzel şeyler var ama yani erkek çocuklarını da böyle tüysüzleştirmeye başladık yani bu çizgi filmlerle. Aman yanlış bir şey öğrenmesinler. Abi şöyle güçlü güçlü bir canavar görsün çocuk. Savaşma bilincini alsın ya. Şunların güzelliğine bak. Şuradaki tasarım derinliğine bak. Derken Motomo, Greymon. Biz küçükken Şeker Kız kendi vardı. Attan düştü, kafasını vurdu sevgilisi de. Beyin travması geçirdi ya. Biz bunları falan izlerdik yani. Bence bunlar daha değerli bence bir çocuk için. Yine konsept tasarımcı olarak çok sevdiğim Amoromon, Palmon, Centaurmon, Gabumon, Biyomon, Shellmon. Çok güzel tasarım. Bir tasarım çok güzel daha geliyor. Bakemon, Chumon. Bunların üstündeki cips kokusu hala aklımda ya. Frigmon, Datamon. Bunu gerçekten sevene meraklısına satacağım arkadaş. Böyle o aynı hisleri benimle paylaşan biri varsa o alsın. Bir Patamon daha. Raremon, Ogremon, Botamon, Yokomon, Dark Trinomon, Gomamon, Varmon. Tam elli üç tane. İnternete baktım. doksan tane bunun full seti on iki bin beş yüz liraya veriyorlar. Bu da elli üç tane. Oradan e, matematik yaptım. doksan tanesi on iki bin beş yüz ise elli tanesi kaçtır? İçler dışlar çarpımı yapıyorsun. yedi bin lira yapıyor. Hadi siz belki alsatçısınızdır bilmiyorum. Hadi altı bin beş yüze veriyorum. Almak isteyen olursa olsun. Yoksa saklayacağım, satmayacağım. Gerçekten severek hani ben bu koleksiyona sahip olmak istiyorum diyen altı bin beş yüz liraya alsın götürsün. Çok ölü fiyat veriyorsunuz. Alsat yapanlara vermek istemiyorum o yüzden. Gerçekten kendi koleksiyonuna koyacak, seven, değer veren kişi alsın. Ya kaç yıllık şunlar, kaç yıllık yani. O kadar yıl biriktirmişsin, saklamışsın, anıların var. Senin de var. Ya sen de seviyorsun. O eksik kalan yanını, çocukluk anılarını tamamlamak istiyorsan, tekrar geçmişe dönmek istiyorsan al. Ha ben satmasam da olur bunu. Taşınacağım için, bir de çok sorulduğu için dedim bir de burada belki kaybolur falan Türkiye'de bırakacağım yerde. Dedim hani bir seven, benim gibi seven birine gitsin. Belki sonradan ben tekrar arşivini, koleksiyonunu yaparım. O yüzden gerçekten meraklısı, sevmek isteyen iletişime geçerse sevinirim. Çok güzel bir set. Şimdi yine müzik aletinden gidiyoruz. Yine aynı korku filmi için ses efektleri yapmam gerekiyordu. İşte yaratık böyle hızlıca geliyor. Bu, bu olmadı ama zaten o zaman da tam becerememiştim. Mesela coin, altın topladın, yaratığı kestin. Bir de şu alet. Bu alet el yapımı. Değerini falan bilmiyorum. Bu ikisi için ben bir fiyat girdim mi buraya? Garip müzik aletleri beş yüz T L yazmışım. Bunu da yine aynı ses için. Bak şöyle güzel bir sesi var.
Bununla ezel müziği yapıyorlardı ya. Hatırlamıyorum şimdi. Bunların ikisini böyle beş yüz T L'ye veriyorum. Alın, güzel günlerde güzel ses efektleri, müzikler yapın. Evet, burada elimde efsane bir Lego daha var. Böyle kanat çırpanından şöyle. Bu Harry Potter'da işte ejderhadan kaçıyor diyor Harry yumurtayı almak için böyle. Gel lan buraya. Yapılmış şöyle. Harry'si ucunda bak. Harry'si var şurada, gördün mü? Bak bir Harry kaçıyor böyle canı burnunda. Şurada altın yumurtası var bak. Böyle bir set. Şurada güzel yazısı yazıyor. Bunu böylece veriyorum. Herhangi bir eksiği gediği yok. Zaten böyle set olarak duruyor. Bayağı güzel duran bir figür. Koleksiyon. Bunu ben o filmi izledikten sonra o sahne çok hoşuma gitti. Ejderha ile savaş genelde bir kahramanın gerçekten kahraman olduğunu kanıtladığı bir anlatım şekli. Bu her filmde, çoğu filmde vardır. İlla bir ejderha ile savaşırsın. Hiçbir ejderha ile savaşmazsan kendi nefsinin ejderhasıyla savaşırsın. Ee, bunu gösterir aslında. Bu o yüzden çok dinamik bir sahne. Hoşuma giden bir sahne. Bir de fiziksel olarak çalışıyor olması, form olarak yani şöyle uzaktan silüet olarak bakıldığında aşırı güzel duruyordu. Şu kanatların falan desenleri. O yüzden bunu dedim ben almalıyım. Ve ağzından çıkan, bak set çok güzel renkleri. Bir ufak dokunuş yapmışlar. Ağzından çıkan alev maviyle başlayıp açılıyor. O bir şey yakıyor burada. Bir çeşit yağ gazı yakıyor. Metan gazı neyse işte hani yanan bir gaz alevi, tüp ocak alevi gibi. Onu bile yapmışlar. O yüzden çok hoş bir set. Tavsiye ederim ilgilisi için. Lego sevmiyorsan bile bence çok dekoratif güzel bir şey. Çok da sağlam. Bu dört bin lira, sıfırı bulabilirsen tükenmiş yazıyor bazı yerlerde. En son gördüğüm dört bin lira gördüm. üç bin liraya böylece veriyorum. Al götür, bir şey eksik değil. Kutusu var mı bilmiyorum. Yoksa da güzel bir şekilde paketlerim. Ee, güle güle ejderhanızla savaşın. Harry Potter. Bayağı güzel grafik tasarım dili. Özellikle bence Harry Potter hayranlarından ziyade çizerler bunu alsın. Harry Potter demişken bir diğer güzel ürün de bu almanak. Bu yeni bir şey. Taşınacağım belli değildi gideceğim yurt dışına. O yüzden almıştım. Belli olunca bu atıl duruma düştü. Normalde yani yes yeni aldım. Daha alalı bir ay falan, bir iki ay oldu. Ben bunu bin küsür liraya almıştım. Fiziksel kitapçılarda bin beş yüz iki bin arası. Ben bunu yedi yüz elli liraya veriyorum. Al güle güle kullan. İçinde ne var? İçinde Harry Potter filmdeki her şeyin infografik hali var. Ben öyle Harry Potter hayranı falan değilim ama Harry Potter'da kullanılan grafik tasarım dili birçok konuda referans oluyor, faydalı. Şöyle özel olayları falan da var. Açılıyor açılıyor böyle. Şimdi bu kitabın içinde Bilmem kaç çeşit e, grafik dili var, tasarım dili var. Eski işte altmışlar, yetmişler, retrolar, seksenler hepsini kullanarak çok güzel infografikler yapmışlar. Aslında görsel referans için aldım. Sizin için de faydalı olabilir. Bir tane böyle tasarımcı biliyorum. Sırf bu infografiklerle harita yapıp satıyor. İşi bu yani. Yabancı. Bir ara ona da heves ettim. Biraz da o yüzden aldım. Eser bu. Beyninde bu e, görseller, referanslar olsun çok daha iyi tasarımlar yaparlar. Oyun menüsü de çok iyi yaparsın. Kitap kapağı da çok iyi yaparsın. Bundaki infografik çalışma çok değerli. Şey, içindeki içeriğine göre fiyatı bayağı hesaplı yani. Kitap. Şöyle. Buna mutlaka bir diğer kitabımız yine referans kitaplarına bayılıyorum. Bunlar referans kitabı deniyor çünkü içinde yoğun bir şekilde görsel prodüksiyon süreçleri anlatılıyor. Biz de üretim sektöründe olduğumuz için adamlar hangi sorunlarla nasıl karşılaşmışlar, nasıl çözmüşler, bir de eskilerde kullandıkları görseller neler diye ben bu kitabı aldım. Bayağı yine değerli bir. İnternetten bakın. Star Wars hayranı değilseniz bile yine çizer olarak alınması gereken bir kitap bence. Bak şimdi bir storyboard sahnesi yapmış. Nasıl yapmış? Nasıl düşünmüş? Senin için muazzam referans var buralarda. Bunları kaçırma derim. Ben hep bugün sanatçılara çalışıyorum. Bence sanatçıların alması gereken yine çok faydalı bir kitap. Star Wars hayranları da istiyorsa alabilir tabii. Yurt dışından geliyor yine sekiz yüz elli civarı, yüz elli bin civarı geleceği zamana göre. beş yüz liraya bırakıyorum. Alın güle güle kullanın. Yine kalın bir kitap.